Şimdi efendim Adana'ya gideceğiz çünkü Adana'da akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı. Bir baba arkadaşlarıyla kavga eden oğlunu cezalandırmak için beline ip bağlayıp triportörün peşinden kilometrelerce koşturdu. Oğlunun hem canını hem de gururunu hiçe sayan sözde baba gözaltına alındı.
Lan lan çocuğu rezil etti ha. O da iyi koşuyor ha.
Kavga eden oğlunu cezalandırmak için beline ip bağlayıp tripörtörünün peşinden kilometrelerce koşturdu. Tanık olanların büyük tepki gösterdiği görüntüler Yüreğir'de kaydedildi. 13 yaşındaki Ahmet her çocuk gibi arkadaşlarıyla kavga etti. Ancak babasının tepkisini hesaba katamadı. Oğlunun kavga ettiğini öğrenen yabancı uyruklu mahcup adlı tarım işçisi aldığı ipin bir ucunu oğlunun beline, diğer ucunu da tripörtörüne bağladı. O vicdansız baba daha sonra hareket edip oğlunu kilometrelerce peşinden koşturdu. Oğlunun hem canını hem de gururunu hiçe saydı.
Lan lan çocuğu rezil etti ha. O da iyi koşuyor ha.
Yürek sızlatan görüntüler sosyal medyada paylaşılınca tepki yağdı. Yüreğir polisi de hemen harekete geçti. Ailenin kaldığı çadıra giden ekipler o vicdansız babayı gözaltına aldı.
Niye sen böyle sürüyorsun motoru? Motor nerede?
Ya da motor sürmüyordu ya.
Geçsin abi, korkma.
13 yaşındaki Ahmet ve annesi Halide de kendi güvenlikleri için Aile İçi ve Kadına Şiddetle Mücadele Büro Amirliği'ne götürüldü.
Motorun yerini göster. Çocuk biliyor, çocuk biliyor.